Herkese merhabalar. Uzun zamandır Shorts dışında video paylaşmıyordum. Şimdi yine sizlerin işine yarayacağını düşündüğüm bir problemi çözdüm ve bunu nasıl çözdüğümü sizlere anlatmak istiyorum. Arkadaşlar genelde yan sanayi tamponlarda illaki bir sıkıntı oluyor. Yani ne yaparsanız yapın tam oturmayan yerler olabiliyor. Kanalda Shorts videolarında bulabilirsiniz. Link de eklemeye çalışacağım açıklama kısmına. Bizim de aynı sorun başımıza mevcuttu. Şimdi bunu nasıl çözdük? Ben size püf noktaları anlatacağım. Ben tabii ki bunu şu an öğrendiğim şeyleri öğrenmek için birçok deneme yaptım. Ama ben size özet anlatacağım. Birincisi arkadaşlar, hata yaptığımız şey şuydu. Ne yapıyoruz? Bunları bağlıyoruz. Farları takıyoruz. Tampon boyandı. Tamponu takıyoruz. Niye oturmuyor bu diye düşünüyoruz sonra. Şimdi bir kere böyle bir ayarlama işleminde tüm vidaları gevşetmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tüm vidaları gevşeteceksiniz. Ve farları çıkaracaksınız. Tüm vidaları gevşeteceksiniz. Birincisi bunu yapmanız lazım. Bakın bu tarafı yaptım. Burası şu an çalışma tamamlanmış bölüm. Diğer tarafı da size göstermek için henüz kapatmadım. Onu göstereceğim. Bakın. Şu vidalar dahi boşta arkadaşlar. Yani demek istiyorum ki siz neyin nereyi kastırdığını bilemeyeceğiniz için, tahmin edemeyeceğiniz için önce her yerin gevşek olup oynayabilir halde çalışma yapmanız lazım. Bunu keşfettim. İkincisi, farların kendi içinde bozuklukları sizi yanıltıyor olabilir. Bu nedenle farları çıkarıyoruz zaten. Farlar dışarıda kalacak. Biz önce tamponun şu bağlantı bitim noktalarının mükemmel oturmasını sağlayacağız. Birinci hedefimiz bu. Evet. Şimdi diğer taraf kapalı olduğu için gösteremiyorum. Burada göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda şöyle göstereyim. Şu an burada bakın bir plastik parça var, görüyorsunuz. Şurada bakın şöyle bir plastik parça var. Bu plastik parçanın aynısı şu arkadaşlar bakın. Yani şurada bu var. Şu arada tamponla metalin arasında bu parça var arkadaşlar. Problem neymiş ben size şöyle özetleyeyim. Birincisi zaten şunun konumlaması arkadaşlar bozulmuş. Ya yan sanayi olduğu için tam tutmuyor ya da arabanın hani yaştan dolayı vesaire bir esneme var burada. Dolayısıyla da tam oturmuyor olabilir. Neden olduğunu bilmiyorum. Ama ben nasıl çözdüm? Birincisi arkadaşlar bakın şurada tırnaklar var görüyorsunuz. Şurada bir tırnak var. Şurada bir tırnak var. Bunları kırmanız gerekiyor. Neden? Bunları kırmazsanız şunu bir miktar geri almanıza engel olur yani. Geri alamazsınız. Dolayısıyla bunları kırmanız gerekiyor. İkincisi şu üst kısımda arkadaşlar bir üst tırnak var. Şurada. Bu tırnak da şu yukarıda şöyle göstereyim hatta burada bakın. Bakın şurada bir bölüm var.
İşte bu bölüme şu yukarıdaki tırnak tutunuyor normalde. Elbette sağlamlık için, yani şu an doğru gösteriyorum. Az önce yanlış yere göstermişim. Bakın şu. Bunu kırmanız gerekiyor. Bunu kırdığınız zaman arkadaşlar istediğiniz gibi geri ileri oynatabilir oluyorsunuz. İkincisi, ne yazık ki tabii ki isterdik ki normal vidalarını kullanalım ama vidalarının konumları tabii ki geriye aldığınız zaman denk gelmiyor. Bu nedenle gördüğünüz gibi ne yazık ki bu sevmesek de akıllı vida çözümü uygulamış durumdayız. Önce en ideal konumlamayı nasıl yaptığınızı belirlemeniz gerekiyor. Yani braketinizin yerinin doğruluğundan emin olmanız lazım. Bunu yaptım birinci aşama. Aynı şekilde diğer tarafta da yapmıştım. Orada çözdüğüm sırayla burada da aynı işlemi uyguladım. Bunu yaptıktan sonra dibe tam sıfır bağlıyorsunuz. Yani bu şu görmüş olduğunuz parçanın üst kısmı tam yukarıya sıfır dayıyorsunuz ama bir dikkat etmeniz gereken nokta var. Bakın bu braketi biz şu an gösteremiyorum tabii ki tırnağı kırık olduğu için. Şurada bir tırnak var arkadaşlar, bakın şu gördüğünüz hemen girişte, yani ilk tırnak. Bu ilk tırnak çok önemli. Neden? Bakın şurada görebilirsiniz. Bakın şu tırnak. Şu tırnak burayı tutacak kadar eğik olmalı ama. Mesela bunu ayarlarken ben buna dikkat etmeseydim bu tırnak çok geride kalıyor arkadaşlar. Bu sefer tampon tutma görevinden uzaklaşıyor. Bu da bir önemli bir ayar. Yani bunu mutlaka %75 tırnağın buradan baktığınız zaman görünür konumda bunu sabitlemeniz lazım. Bunu da hallettik. Bunu hallettikten sonraki aşama ne? Arkadaşlar, şimdi geriye aldık braketi. Bu sefer bir sorun çıkıyor ortaya. Şu gördüğünüz çizgi şurada falan arkadaşlar. Yani arada 1 santim falan böyle mesafe vardı bakın. Gerçekten 1 santim mesafe vardı. Bunun sebebi ne? Bakın şurayı göstereyim. Bakın burada pay var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın burada pay var. Yani bu benim o tarafa doğru yaslama, yani şuradan şöyle bir hareketle yaslama hareketimi engellemiyor. Ama engelleyen ne var? Bakın şuradaki engelliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Şu olay işte burada, her şey burada başlıyor. Şimdi şu engelliyor, görüyorsunuz. Görüntüyü netlemeye çalışıyorum şu an. Evet. Şimdi bu engellediği için mecburen bunu itebilmeniz lazım. Ben de bunu çözüm olarak şöyle göstereyim. Sıcak hava tabancamız arkadaşlar. Bunu tutuyorsunuz buraya. İlk olarak şu bölgeye tuttum. Yani şu gördüğünüz şu bölgeye tuttum. Ve bu bölgeye tutunca şu bölümlerden pay vardı. Bakın. Bakın şöyle esnediğini, eğrildiğini görebilirsiniz.
Ben şöyle bir ışığımız vardı, onu tutayım. Evet. Şimdi bakın şurada, bakın şu esneme payını görebilirsiniz arkadaşlar. Şurayı da bahsediyorum. Böylece ne oldu? Tampon daha dibe yanaşabilir hale geldi. İkincisi, şimdi burayı daha fazla zorlamak istemedim çünkü epey bir yamuldu. Bir diğer payı da şuradan kazandım. Yani şurayı ısıttım. Birazcık da buradan pay kazandım. Böylece arkadaşlar oraya erişir hale getirdim. Bunu yaptıktan sonra tekrardan yine buraya geliyoruz. Burada şu gördüğünüz noktaya ilk olarak şu tırnağı kırmadan takmak zorundasınız. Bu çok önemli bir nokta. Kırmadan takıyorsunuz. Taktıktan sonra zaten işin %70'i bitmiş durumda. Ve bir dikkat noktası da şu arkadaşlar. Şuradaki kanal, yani şu şöyle göstereyim ya da şu eski braketten göstereyim. Bakın şu braketin bu kısmında bakın şurada bir delik var. Evet, bu çok önemli. Buraya uygun, çok sıkı girecek ve yuvarlak, yani ağaç vidası gibi, akıllı vida gibi bir şey değil. Bunu ben diğer tarafa taktım. Ondan takmanız lazım. Öyle takmazsanız yine daha önce diğer tarafta olduğu gibi yırtar arkadaşlar. Bu nedenle buraya bunu sabitliyorsunuz. Zaten tamponda da direkt buraya karşılık gelen bir delik var. Bu arada mesela bakın şurada şu an ben vidalarını takmadığım halde durabiliyor şu anda. Onu da söyleyeyim. Şu an hiçbir vida takılı değil arkadaşlar. O vidaları da yerine getirdiğim zaman bu daha da gelecek şu anda. Ve tam milimetrik oturmuş olacak arkadaşlar. Evet. Tabii bunu yaptıktan sonra tekrar söküyorsunuz. Şuraları açmanız gerekiyor. Farı yerine oturtuyorsunuz. Yine farın vidalarını biraz gevşek bırakarak hazır vaziyette. Daha sonra tamponu tekrar takıyorsunuz. Taktıktan sonra şu an buraya geçelim. Taktıktan sonra bakın şu kenarları oynar vaziyette. Hiçbir şey şu an bu sıkılı tabii ama gevşek vaziyetteyken bütün bu ayarlamalarınızı yapıyorsunuz. Bakın çizgiler, şuradan şuraya geçişler. Tabii hala mükemmel olmayan yerler var ama dediğim gibi kaportada da eğrilikler var arkadaşlar. Ama amaç en iyi işi çıkarmak olduğu için ortalama en iyi noktaya ulaştığınız anda hemen vidaları sabitliyorsunuz. Mesela bakın bu ayarlamayı şu, bakın normalde düz mantık düşünürseniz burayı ortalarsınız, sıkarsınız. Ama bakın yani ortaladığınız zaman işte bu şu kısım bozulmuş olacaktır. Veya aynı şekilde bir de şurada vida var. Bu vida da arkadaşlar öyle. Bunu da eğer önceden ayarlamaya kalkarsanız mümkün değil. Tam konumunu belirleyemezsiniz. Belirledikten sonra vidaları sıkıyorsunuz. Evet, burası tamam şu anda arkadaşlar çalışmamız. Bakın gayet düzgün. Aralık yok. Far düzgün oturmuş durumda.
İşte istenen bu. Elbette %100 halen değil ama dediğim gibi bazı limitlerimiz var burada. Tamponda bozukluklar var. Bence tampon hani tam ideal şekli burada oluşturmadığını düşünüyorum. Keza çamurlukta eğrilikler var. Göçük düzeltmeyle onları daha iyi hale getirmeyi düşünüyoruz. Ama burada size anlatmak istediğim tüyoları sanıyorum alabildiniz. Eğer böyle bir aracın tamponunu bağlayacaksanız veya istediğiniz gibi güzel durmuyor, iyi bir ayar yapmak istiyorsanız benim bugün hani nasıl yapabilirim acaba diye çabalarken bulduğum yöntemler bunlar. Bu arada benim belki de zor bir yolla yapmışımdır. Varsa tavsiyeniz veya gözden kaçırdığım bir detay, belki de braketi geriye aldım birazcık, buna gerek yoktu. Yani bilginiz varsa lütfen paylaşın arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bilgi paylaştıkça çoğalır. Bu nedenle hiç çekinmeden varsa düşüncenizi söyleyin, eleştirebilirsiniz. Her türlü yoruma açığım yani. Sıkıntı yok. Evet, bu video bu kadar olsun. Umarım faydalı olabilmişizdir arkadaşlar. Herkese sevgi, selamlar. İyi çalışmalar herkese.